Ve herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıfır yer çekimindeki etkinlik biletini açacağız arkadaşlar. Bunun için ben çok heyecanlıydım arkadaşlar. İlk önce ben etkinlik biletini açamamıştım. Sonradan açabildim arkadaşlar. Artık açabiliyorum. O zaman arkadaşlar hadi videoya geçelim. İlk, arkadaşlar ilk önce bir özel dünya oluşturacağım. Sonra özel dünyadan çıkıp sizinle birlikte sizinle birlikte bir serverda oynayacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bu arada saat saat on arkadaşlar bakın, özel dünya ben açtım şimdi. Bu açılmadı. Hala bu açılmadı. Ne zaman açılacak onu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Paten pisti açıldı. Ben onun da açılmasını bekliyorum. Ve arkadaşlar Wolves ve Flame'in pedlerini artık istiyorum arkadaşlar. Bakın gelmemiş. Ben Wolves'un petini çok istiyorum arkadaşlar. Çok tatlı, şuna bakın. Arkadaşlar Flaming'si bence kötü. Bence Wolves'unkisi çok güzel. En güzel takım Wolves, Wolves. Arkadaşlar o zaman hadi etkinlik biletini açmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada güncellemeden kısa bir özet geçecek olursak arkadaşlar. Güncellemede arkadaşlar eski sıfır yer çekiminin daha geliştirilmiş hali var arkadaşlar. Yani güncelleme sıfır yer çekimi ama daha geliştirilmişi arkadaşlar. Eski sıfır yer çekiminde daha az şey vardı arkadaşlar. Kısaca özet geçtiğimizde işte böyle oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık eğer sıfır yer çekiminde böyle mavili kırmızılı ya da Wolves için bir petinizi ayırdıysanız arkadaşlar üç tane yapıp gene Pet Shop'a gidip onları şey onları ne denir ona, onları birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tabi daha gelmemiş de olabilir. Ben yapamıyorum onu. Arkadaşlar nasıl siz istediğiniz petinize yapıyorsunuz? Onu ne olur bana söyler misiniz?
Arkadaşlar şimdi bakın. Şuna bakın. Bu nasıl bir şeydir? Arkadaşlar sırf bu etkinlik biletini açmak için dört yüz elmas aldım, dört yüz. Şimdi arkadaşlar hemen açıyoruz. bin oyun parası, üç yüz oyun parası, beş, beş elmas, üç yüz oyun parası, eldiven, Wolves ve Flame bayrağı, iki elmas, bin, bin oyun parası, beş elmas, üç yüz oyun parası, üç yüz oyun parası, pantolon, bin oyun parası. Daha biraz önce ben bir sola doğru devrildim. İki elmas. Arkadaşlar bu arada ne oluyor? Başım mı dönüyor yoksa deprem mi oluyor? Arkadaşlar bu arada Wolves'u seçmeyenler varsa arkadaşlar üzülmesinler. Çünkü arkadaşlar Flame'i seçerseniz bile biz yine size bir şey demeyiz. O sizin tercihiniz. İsterseniz siz gidip gen bir sonraki sıfır yer çekiminde alı Wolves takımını tutabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun yok arkadaşlar. Önemli, önemli olan arkadaşlar güncellemelerden zevk çıkarmanız ve arkadaşlar bizden böyle biz Wolves takımını tutuyoruz diye Wolves takımını tutmak, Flame takımını tutuyoruz diye Flame takımını tutmak. Öyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz Flame'i, isterseniz Wolves tutarsınız. Arkadaşlar tabii biz Wolves'un yenmesini istiyoruz bu savaşın ama Wolves, Wolves yenmese de bir şey olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an hızlı çekimdeymiştim. Ve arkadaşlar geldi, geldi gelmekte olan geldi. Arkadaşlar hemen giyinip kıyafetlere kaydediyorum. Bakın arkadaşlar, bu arada bilmeyenler için İsrail Gamer'ın, P K X D Journey'in ve Özgüç T V'nin kıyafetleri var. Arkadaşlar ve geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar ve yapıyorum hemen. Kaskını takmaya gerek yok. Kulaklık tabii ki de bu. Sonra eldiven bu. Ayakkabı bu. Ve gözlük yok. Maske yok. Zaten takıyoruz takıyoruz. Ve Vols'umuz hazır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hazır. Vols'umuz, Vols, Vols. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar şimdi özel dünyadan çıkıyorum ve arkadaşlar hemen sizinle birlikte oynamaya başlayacağım. Bu dünyayı herkese açıyorum. Dünyayı herkese açtım. Arkadaşlar artık bu bir özel dünya değil. Şimdi arkadaşlar ben bir buradan çıkıp yeniden girsem P K X'den gelmeye başlamadılar. Arkadaşlar ben P K X'den çıkıp yeniden giriyorum. Arkadaşlar. Tamam, P K X'e çıkıp yeniden girdim arkadaşlar. Hadi, hadi açıl, açıl, açıl. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Yaka mikrofonunda bir detay fark ettim de. Arkadaşlar şimdi sizin serverınıza geldim arkadaşlar. Sizinle birlikte oynayacağım. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Şöyle bir arkadaşlar bakın geldim. Geldim. Merhaba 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 merhaba. Merhaba Buster Wolves. Arkadaşlar burada benim takipçim var mı acaba? Arkadaşlar hemen ben bir yarışa gidiyorum arkadaşlar. Yarışta yarışa arkadaşlar hemen şuradan gidi gideyim. Arkadaşlar gidelim şöyle. Arkadaşlar bu arada bu video aslında Yiğit'le olacaktı. Yiğit şu an uyuyor olabilir. Ya Yiğit şu an okulda arkadaşlar. Ben şu an bunu ne zaman çekiyorum onu ben de bilmiyorum. Başla dedim. Neden hiç kimse yok? Geldi. Geldi biri. Merhaba merhaba merhaba. Eee okka okka. Öyle da öyle. Hoş geldin Arda. Hoş geldin Arda. Gel gel. Arkadaşlar. Neden hiç kimse gelmiyor? Arkadaşlar bu arada siz bunu canlı yayın olarak izleyeceksiniz ama ben bunu önceden çekiyorum. Arkadaşlar. Swift Arkadaşlar bakın. Çok güzel değil mi? Ben bu zırhı çok seviyorum. Arkadaşlar ve gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Arkadaşlar yorum, yorumlara Volts mu Flame mi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Vol Volts da Flame de diyenlerin yorumuna kalp atacağım arkadaşlar. Hop.
Arkadaşlar en arkaya düştü. Çocuk en arkaya düştü ama. Oha. Oha, yemin ediyorum oha. Nasıl yaptım ben bunu? Ben neyim? Arkadaşlar maşallah bir kişi geldi sadece. Arkadaşlar şimdi daha bir kişi gelecek mi acaba? Arkadaşlar. Bir kişi gelmiyor ya. Bir kişi bile gelmiyor. Dila. Burada bir bir sürü kişi var serverda ama hiç kimse gelmiyor. Hiç kimse gelmiyor. O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlara Wolves mu Flame tuttu takımı yazan yazanlara Wolves Flame fark etmez kalp atacağım arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.